Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj malzemelerimi gösteriyorum. Part 2 çekiyorum arkadaşlar. İlk olarak Revolution'ın allığıyla başlayacağım. Çok pembemsi, turuncumsu, hani böyle tam arası, anladınız mı? Çok severek kullanıyorum bunu. Zaten kapağındaki ön Revolution yazısı gitmiş direkt. Hani o kadar fazla kullanmışım. Bir tane Revolution'ın böyle bende bir farı var arkadaşlar. Ve hani o kadar fazla kullanmışım ki sadece ortadan almışım herhalde. Ortada bir göçük var böyle. Ama çok severek kullanıyorum. Işıltılı ışıltılı, gerçekten çok fazla tercih ettiğim bir şey. Ben de bir tane Revolution'ın böyle bir primer var. Su bazlı. Ben su bazlı olmasını acayip seviyorum. Çünkü ağır yapmak istemediğim makyajlarda genelde bunu kullanıyorum. Böyle su bazlı. Bir tane de Revolution'ın böyle bir allığı var. Ve o kadar fazla kullanmışım. <laughs> Etraf falan çok kötü olmuş. Ama yaz tatilinde falan hep bunu kullanıyordum ben. Bunun bendeki rengi Stripped. Bir tane Maybelline'in böyle stick highlighter var. Çok severek kullanıyorum. Çünkü yani bu kadar az kalmış. Çünkü parlatıyor ama hani sim sim çok durmuyor. Bendeki numarası 100. Artık bunu kullanmayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Pastel Cream Blush ben de kullanıyorum. Çünkü rengi acayip güzel. Benimki böyle simli pembe renginde. Numarası da 41. Geldik rujlarıma. Show Pastel'in böyle bir gloss'u var. Ben bu gloss'u acayip seviyorum. Çünkü diyelim ki bir rujun üzerine sürmek istedim. Dudağımı parlatmak istedim. Genelde bunu sürüyorum. Çünkü aplikatörü rahatlıkla temizlenebiliyor plastik olduğu için. Tüylü aplikatörlerde genelde bunu yapamıyorsunuz ve gloss'un içine renk karışıyor ve çok kötü oluyor rengi. Ama bu gerçekten çok güzel, dokusu ayrı bir güzel. Direkt tavsiye ediyorum. Bir tane de NYX'in Fat Oil Slick Click serisinden 03 numarası bende var. Simli, böyle basarak açılıyor. Çok severek kullanıyorum. Acayip güzel. Neredeyse bütün makyajlarıma şu ana kadar gitti. Bu da öyle. Bu da bütün makyajlarıma gidiyor ve acayip güzel dokusu falan. Böyle pompa şeklinde bir ucu var. Bendeki numarası 02.
Ben de bir tane L'Oreal Paris'in böyle bir ruju var. O kadar fazla kullanmışım ki kırmışım en son ucunu falan. Acayip güzel. Ben de bir tane Maybelline'in Lip to Gloss'ları var. Bu bir ara çok ünlü oldu. Hem de 25 Taffy rengi. Bende de 25 Taffy rengi var. Böyle koydurduğuna bakmayın çünkü gerçekten rengi dudakta pembe gibi duruyor. Aplikatörü de bu şekilde. Acayip güzel. Bir tane daha Maybelline'in bir gloss'u var. Bu da Super Stay serisinin. Bu şekilde. Bendeki 15 numarası, rengi de Lover. Bu şekilde aplikatörü. Gerçekten müthiş. O kadar kalıcı ki inanamazsınız. Yani şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ben bir yemeğe gittim. Saat 1'de geldim. Ondan sonra makyajımı temizledim. Yattım. Sabah kalktım, hala dudağımda duruyor. Yani o kadar kalıcı. Ben çok severek kullanıyorum gerçekten. Ben de Pastel'in Lip to Cheek'leri var. İki renginden de var. Bir tanesi Lolita, bir tanesi de Carmen rengi. Dışarıya çıkacaksam, böyle buluşmaya falan gidiyorsak genelde koyu rengini kullanıyorum. Ama aile içerisinde çıkıyorsak yemek yemeye falan genelde bu rengini kullanıyorum. Çünkü bu daha dudak rengimsi, bu birazcık daha koyusu. Çok güzel ama ben çok seviyorum. Ben de bir tane Revolution'ın böyle bir dudak parlatıcısı var. Şöyle alttan sıkınca geliyor. Bunun highlighterları da var. Bakabilirsiniz onlara da. Bir tane Kiko'nun böyle hem gloss hem de rujunun birleşik olan bir serisi var. Bendeki numarası 102. Bu tarafındaki aplikatörü bu şekilde ve bir süre bekledikten sonra acayip kalıcılaşıyor. O zaten kuruduktan sonra üzerine bu şeffaf gloss'u uyguluyorsunuz. Fırçası da böyle. Oje fırçası gibi ama acayip güzel duruyor gerçekten. Bir tane de Kiko'nun 3D Hydra serisinden var bende. Bendeki numarası 23. Rengi de magenta rengi. Bende bir tane Revolution'ın dudak yağı var. O kadar güzel ki. Zaten çok fazla kullanmışım yani. Şuraya kadar kullanmışım. İçinde sim var. Biliyor, yani gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama. Aplikatörü de bu şekilde. Demir olduğu için hem soğuk bir şekilde veriyor hem de yani gloss gibi duruyor.
Ben Blixex'in dudak lip balmını kullanıyorum. Naneli olması çok güzel. Çok seviyorum. Dudağımdan neredeyse hiç kuruluk bırakmıyor. Naneli olduğundan dolayı serinletiyor dudağımı. Çok severek kullanıyorum. Şimdi geldik farlarıma. Ben de bir tane Revolution'ın böyle bir far paleti var. Ben bunu çok kullandım. Neredeyse bitti. Bazı şu falan kırıldı. Böyle ölmüş gibi far paletim. Ama bir yere, otele falan gittiğimde genelde bu far paletimi yanıma alıyorum. Çünkü renk tonları gerçekten çok güzel. İnanılmaz güzel. Acayip kullanıyorum yani. Bir de Revolution'ın bende böyle büyük bir far paleti var. Hatta şöyle içindekileri size göstereyim. Şu şekilde. Revolution'dan far paleti yani seçerken arkasına bakabilirsiniz. Çünkü hangi renk tonları olduğu gözüküyor. Mesela ben böyle almıştım. Bir tane de Golden Rose'un A ve E vitaminli, bende kirpik vitamini var. Acayip güzel maskara gibi duruyor. Genelde bütün makyajlarımda kullanıyorum. Acayip güzel. Çok seviyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Kirpikleri sertleştiriyor, uzatıyor. Çok severek kullanıyorum. Evet arkadaşlar, benim makyaj malzemelerim bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.